Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Ee, yine güzel bir videoda buluştuk sizlerle beraber. Ee, katıl butonumuz geldi. Katıl butonumuz aktif edildi. Ee, biz de bu katıl butonunu üç kademe oluşturduk arkadaşlar. Üçüncü kademe arkadaşlar on lira. Ee, ikinci kademe yirmi beş lira. Birinci kademe yüz lira olarak ayarladık. Üçüncü kademe ile maç yapabileceğiz arkadaşlar. Ee, ikinci kademe ile e, maç yapıp e, arkadaş olabileceğiz. Yalnız birinci kademeye özel şöyle bir şey düşünüyorum. Hem maç yapabileceğiz, hem iyi oyuncular bulup aramızda onlarla kapışabileceğiz FIFA yönünden. E, hem kanka olacağız, arkadaş olacağız ve müzik yönünden de müzik eğitimini ve bağlama e, öğretmeyi ben hediye edeceğim sizlere. İnşallah hayırlı olur, güzel olur ve güzel bir yemek de yapıp ellerimle yedireceğim inşallah. Böyle birinci kademeler özel böyle bir şey var. İkinci kademeler dediğim gibi maç yapıp arkadaş olabileceğiz. Üçüncü kademelerde sadece maç yapacağız inşallah. Şimdiden desteklerinizi e, abinize e, helal edin. E, çünkü yani gönlünden geçmeyen, rıza ile verilmeyen her şey e, sıkıntı doğurur, sıkıntı oluşturur. Teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Allah şimdiden razı olsun. Sağ olun. Öpüyorum. Bay bay.